Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar ve yanımda Erşat var ama şu an bizi duyamıyor arkadaşlar. Evet. Bu videomuzda arkadaşlar görev videosu olacak. Arkadaşlar. Bu arada ne yapmıştım ben? Ha, bir dakika arkadaşlar, bir şey yapmıştım. Heh, evet doğru. Brawl Pass'i bitirdim arkadaşlar. Kademeyi. Artık bonusa geldik yani. Şu benim görevim var. Şeyde başlayalım hadi cinli görevimizi. Hasar vermek 300.000 ama biraz fazla ama yapacağız inşallah. Ondan savaş topu seçtik arkadaşlar. Sesi biraz kısacağım. Şöyle ulti bakayım. Evet arkadaşlar, sesi kapattım ya da ya. Kapatayım, daha işimize yarar. Arkadaşlar bu videoda montaj koymayacağım ya. Bu videoda montaj olmasın. Hem siz görev vermeyi unutmayın bize. Ya hareket atamadım ya. Arkadaşlar siz bize görev vermeyi unutmuşsunuz galiba. Görev vermeyi unutmayın. Rüzgar bunu yapamaz etiketiyle görev yapabiliriz. Aha mükemmel tuttum bak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Rüzgar bunu yapamaz etiketiyle R'si büyük bu arada, onu da söyleyeyim. Açıklamaya koyarım. Arkadaşlar önceki videoda yanlış yazmışım açıklamada. Rüzgar bunu yapıyor, küçük yapmışım. Aslında pek bir şey değişmiyor ama YouTube'da değişir. Ondan siz de öyle yaparsınız, tamam mı arkadaşlar? Bu videoda çok görev gelmediği için aha vallahi efsane hareket yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada bir seviye olduğu için çok az vuruyor. 1000 vuruyor. Kaç vuruyor lan? 1050 ha, 2 seviye. Lan! Adamlar çok güçlü. Taraları var adamların arkadaşlar. Ben şu tarayı bir kapayım ya. Erşat kes şu tarayı. Ama Erşat. Aha aferin Erşat. Lan. Fokuslandı bana. Gıcık. At onu bul. Mükemmel. İnternet kastı biraz küçük. Her neyse başladı. Ben yine şu tarayı kaparak mı başlasam? Allah. O ulti üçümüze çekerse sıçarız. Burayı kesmem. Her neyse devam edelim. Hayır. Hop. Lan şansına ya. Her neyse arkadaşlar sıkıntı yok. İlk maçı kaybettik ama bayağı hasar verdiğimizi düşünüyorum. 22.000 vermişiz. İyi, hiç yoktan iyidir. Ya da arkadaşlar görevi size sonra yapacağım ya. Eğlenelim azıcık. Ne diyor? Erşat bir saniye diyor. Arkadaşlar. Şimdi artık sıkıldık ya. Savaş kırıntıları açalım. Leon böyle bir Leon şeklini yapalım ya. Allah Allah. Arkadaşlar burayı ben durduruyorum. Çünkü Erşat gelene kadar. Tamam mı arkadaşlar, durduruyorum. Aa, geldi geldi. Durdurmaya gerek yok. Bir saniye dedi ya arkadaşlar orada. Vay. Arkadaşlar Erşat en Beyaz Mecha Bo'yu aldı. O videoyu YouTube'a koymuştur herhalde. Koydu galiba, öyle hatırlıyorum. Beyaz Mecha Bo çok güzel ya. Değil mi arkadaşlar? Baksanıza şu kostüme. Ben bunu alırdım Erşat'ın öbürüne gitseydin ya. Sıkıntı yok, hadi. Oo mükemmel. Tamam. Erşat sen şu kutuyu al. Ben uzaktan sıkıp yardım edeyim sana. Kanka totem buraya pek uymadı ama kasıyoruz ultiyi yine de. İnşallah bir ems falan çıkmaz da kesmez bizi. Evet mükemmel, hiç adam da yok. Beleşe ulti dolduruyoruz. Oh mis valla. Oh. Erşat da ulti katsın. Ben burada Erşat'ı korumaya çalışacağım. Etrafa sıkayım da bakayım adam var. Aha Shelly var. Shelly ile Bo var. Ulti kastırmamam lazım onlara. Evet şöyle bari ulti. Lan benim ultim var ki. Hayır. Hayır. Heh. Güzel kaçtık. Erşat oraya mayın bırakmış bir tane. Gördüğünüz gibi. Ama mayın da çok güzel değil mi? Beyaz Mecha Bo'nun. Ben çok sevdim valla. Evet şöyle. Böyle vur. Telefon dokunmam sesleri geliyor değil mi arkadaşlar videoda? Videoyu montajlarken görmüştüm. Erşat kesti sayıldı. Evet. Aa, boom. Aa, iş hasar veremedi. Evet orada çok pis olay oldu. Başlıyorum lan ben buna. Bismillah bismillah bismillah. Lan totem koydu hayvan. Aha kestim. Vallahi kestim arkadaşlar. Hayır Erşat, ne yapıyorsun Erşat? O Erşat oyundan attı. Arkadaşlar galiba. Ben şöyle ulti kasmaya çalışacağım. Lan 12'li po koymuş. Abi yapma abi. Lan tek attı. Klonu keşke koysaydım diye Erşat'ın interneti koptu arkadaşlar. Erşat Yalova'ya gittiği için arkadaşlar. Şu an Yalova'da. Erşat Bey tatil yapıyor herhalde. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Evet bir de arkadaşlar. Belki size bir sürprizimiz olacak Erşat'la beraber. Bir dahaki videoda. Aha, Erşat'ın internet düzeldi herhalde. Ama arkadaşlar bir dahaki video inşallah olur. Olursa efsane olacak arkadaşlar. Beraber. Yani tam anlatmayayım da öğrenmeyin. Yani arkadaşlar videoyu like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın bu arada. Bu arada kanalımıza çok video gelmiyor ya. Biz video atmayı unuttuk. Uzun kimse video atmıyor. Erşat atamıyor zaten video maalesef. Telefonda bir sıkıntı olduğu için. Adamsın Erşat be. Adam oynuyor Mecha Bo'yu. Ah harika totem. Ben görünmez olup onlara gider ikisini de keserim. O koldu kesersem devamı kolay zaten. Devamı aa, kaçıyor bak. İşi biliyor bak bu kolt. Ama mermisini gördüğümüze göre Allah bismillah diyorum. Gidiyorum.
Aha, bir Mike yedim. Arkadaşlar bu arada şey maçı geldi daha demin. Bir yarım saat bir saat oldu ama o maç da çok güzeldi bu arada arkadaşlar. Lan klon bana işe yaramadı, klon falan. Şey maçı ne, aa, bir de Galatasaray'da Muslera'nın şeyi sakatlanmıştı. Bacağını kırmışlardı Rize. O kötüydü ya. Ben Beşiktaşlıyım ama Rize de baya kötü oynadı. Yani geçmiş olsun Muslera'ya. Adama yazık oldu. Vallahi. Bir de şimdi Beşiktaş Trabzon, ay Beşiktaş diyorum. Fenerbahçe Trabzon maçı oldu. Trabzon koydu geçti vallahi Fener'i. Ama arkadaşlar <laughs> yani bir şey demiyorum ben. Bana lütfen laf söylemeyin. Ben Beşiktaşlıyım yani. Evet, devam edelim. Erşat hazırını verdi. Başlayalım. Erşat kesin bak bu sağdakini alır. Ona vereceğim. İnternet kastı belli oluyor Erşat'ın. Biraz geç girdi gördüğünüz gibi. Totem koy Erşat. Koy bakayım, adamsın ya. Adam işi biliyor ya gerçekten. Arkadaşlar ve bu oyunu çok güzel oynuyor Erşat. Gördüğünüz gibi. Ama bazen benim gibi gaza gelip o da rushlıyor böyle adamlar, ölüyor sonra. Biz hep yapıyoruz bunu. Benim ultim açık oldu. Dolmak üzere. Bam. Primo'yu rushlanır mı lan? Aa, robot kestiler. Aha kestim vallahi. Dipten 8000 vurdum lan. Tam bir hayvanım. O Brock buraya sıkar. Dedim arkadaşlar. Dedim ve sıktı. Surprise. <laughs> Keşke ulti basmasaydım. Diğeri daha gitti. Kim kaldı lan? Gel gel sen gel. Aha yara bandı varmış ama Erşat kesti. Hop. Klonu hiçbir şeye yaramadı. Arkadaşlar. Oh, Erşat yedi bir tane. Ben görünmez olup rushlayacağım onlara. Ben onların ikisini tek tek keserim ki. Sen bir öl ya. Allah, o Shelly. Shelly'nin dibine öyle kolay gidilmez arkadaşlar. Aa, ne oldu lan orada? Arkadaşlar göremedik. Bence bu maçı bir izleyelim ya. İzleyelim ben. Yok izlemeyelim, sonra zaman bitiyor. Gelin mükemmel oynuyoruz. Ben arkadaşlar bu arada şimdi hatırladım. Daryl Max oldu artık arkadaşlar. Param olsa şu Daryl'ı maxlayacağım. Bir de çok güzel oldu ya. Şu Nani falan çıksa da çok güzel olacak arkadaşlar ya. Keşke bir karakter çıksa.
Başka nelerimiz varmış burada? Sezon bittiği için kupa düştük zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben oha ne ara kastım lan ben kupayı. Düştüğüm kupayı tamamlamışım. Vay be. Erşat hazır ver diyor. Verdim. Yani demiyor da hazır verdiğinde anlaşılabilir arkadaşlar. Biraz boş yaptım ama. Başlayalım. Evet. Erşat yine AFK klasiklerden. Heh, düzeldi. Ama orada bir fıçı var sağ üstte arkadaşlar. Siz de görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Erşat totem koydu. Arkadaşlar bizim taktik bu şimdi. Erşat totemi koyacak. Ben ulti kasacağım. Sonra gideceğim. Adamlara görünmez olup keseceğim yani. Bu kadar basit. Erşat bana totem koyacak. O da yardım eder. Mayın falan kurar totemin yanına. Kesmeye gelip ölürler bul falan gelirse. Erşat'ın doldu, benim de doldu. Şuraya ben bir geçeyim. Şu çalıdan çalıya geçeyim bir. Aha, emzik var. Biraz manyaklık oldu ama denemeye değer mi? Evet evet evet. Keserim ben onu. Lan arkadaşlar üzgünüm, orada bir şey yapamazdım. Yani kesmeye çalıştım da başaramadım. Biraz zordu. Erşat o Daryl'ı üstüne çeksen o mayınlara doğru. Aha kuş. Bir tane daha. Ah be. <laughs> İyi yırttı ama gerçekten güzel yırttı. Oha hayvanlar, siz tam hayvansınız. Adamlara bak. Kaç vuruyorsun lan? Adam uzaktan 2000 vuruyor. Tamam be. Arkadaşlar biz ikinci olacağız. Keşke Shelly mi alsaydım. Arkadaşlar bir dahaki maç Shelly alacağım da. Aha ne oluyor? Vallahi kestim. Daha adama işlemiyor ki, adam ölümsüz yemin ediyor. Lan koşuyor Erşat. Erşat. Erşat beyaz ışığa gitti arkadaşlar. Yani mecburduk. Ben şeyi alıp ulti atacağım. Ama orada o şeyi kesmemişimize yaradı. Shelly'yi. Evet arkadaşlar bu arada şeyin yıldız gücü çıkmıştı, unuttum ama. İşte şimdi aklıma geldi. Atları değişti zaten bazı yıldız güçlerinin, Shelly ve Colt'un ki. Biliyorsunuz zaten diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir detay videosunun gelmesini istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Bir de görev verin bu arada. Şimdi yine aklıma geldi. Erşat onu al sen. Mükemmel. Sonra Erşat'ın yanına gideceğim. O da totem koyacak oraya şimdi. Geliyorum geliyorum. Evet, yara bandını seçtim çünkü yara bandı bence daha işe yarıyor şeyde. Çünkü arkadaşlar yara bandıyla mesela mağara arasındasın. Karşınıza bul çıkıyor. Vuruyor. Yara bandınız sayesinde iki vuruş at 1-2 yapıyorsunuz. Normalde karşınıza böyle bir bul çıkarsa, ultiniz tam sıfırdaysa, hiç kimseyi sıkmadan ortaya giderseniz böyle bu hemen iki vuruşta size tak tak alır yani. Ama yara bandı olunca Üçüncü vuruş yaptığımız zaman zaten ultimiz dolar. Bam bam vurduk mu adam zaten bul dı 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 olur yani arkadaşlar. Bak şu bulla Rosa var ya sağ üstte arkadaşlar, gördünüz, bak şuradan kapışıyorlar. Onlar benim bir yanıma gelse, ben öyle bir ulti üst üste vursam efsanevi olur ya. Gerçekten. Evet, devam edelim. Orada kapışma var. Büyük kapışma. Ya Erşat neden attın? Keşke atmasaydın ultiyi. Belki gelirdi adam bana. Galiba Erşat ilk başta AFK sandı. Erşat sonra mayın attı ya, ondan gördü arkadaşlar galiba. Geri gitti. Şu Spike yargı da atıyor arkadaşlar orada. Baksana. Erşat sen ne yaptın? Lan ulti. Ha, bir beyaz ışığı görmüş adam da. Erşat üzgünüm, yükleri alamadım. Bana gelme robot. Allah seni. Bam bam bam. Ama zehir var etrafta. Aha, en azından şu mayınları çarptırırsam. Evet. Evet, aldık lan robotu. Vallahi helal olsun Erşat sana. Ama 13'lükleri. Ben neyim? Ben bir şeyliyim. Ondan kesebilirim diye düşünüyorum. O Spike bize ulti atmazsa bir zahmet. Lan Spike'ı kestim ama şeyi kesemedim be. Oto bastım arkadaşlar. Aksesuarı orada adamlar oraya sıkar diye düşündüm de sıkmadılar. Taktik yaptılar. Erşat'ın interneti yine kastı galiba arkadaşlar. Bu sefer ne alalım? Arkadaşlar bir de Mortis 7 seviye yaptım. İnşallah şu combo şarkı çıkar da çok güzel yıldız gücü. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, son bir maç daha oynayalım. Ben son maçı en sevdiğim karakterlerden Daryl mı alsam yoksa Mortis mi, Bibi mi? Lan ne güzel bayağı karakterim var Allah'a şükür. Mortis adam kesemem. Fıçıyla keseceğim. Çünkü ben fıçıyı çok seviyorum. Erşat koptu. Ondan ben tek hesaplaşma oynuyorum fıçıyla arkadaşlar. Böyle bitirelim maçı. Yani videoyu. Evet, çünkü video 15 dakika oldu. Videonun inmesi uzun sürer şimdi. Evet arkadaşlar, bu ilk montajsız videomuz olacak Brawl Stars'ta. Yani diğer videolar hep montajsız zaten. Yahya çektiği için. Montajı Erşat'la ben yapıyorum hep. Çünkü bilmiyor Yahya montaj yapmayı. Kaç. Lan lan lan.
Ben de öldüm ama neden benimle uğraşıyorsun? Şarjım %10'a gitti. Düştü. Ama arkadaşlar bu sayılmaz. Vallahi sayılmaz bak. Ben saymam yani. Hadi bir daha. Orada sıkıştık. Güzel kaçtık da yani ne yapabilirim arkadaşlar? Siz düşünsenize. Aa, yine aynı yerde doğduk. Her neyse. Aa, Jackie var, tamam. O kırmadan şu kutuyu ben onu keseyim de. Vay, akıllısın sen. Ama ben armutluk yaptım şimdi. Keşke yükü almayıp ona rushlasaydım adamı. Lan ben ne oto bastım? Oto basmayacağız şuraya doğru. Aslında ben kesebilirim diye düşünüyorum. Lan çok düşük canı. Ha, vuruşu. Hasarı. Lan orada mıydın sen? Lanet olsun. Arkadaşlar şarjım gidiyor. Heh, devam edelim. O kutuyu ona vermem ben. Vermem. Seni ellere vermem. Allah şu. Ah! Vallahi kestim. Of, efsaneydim arkadaşlar. Bak bu harekete bir like gelsin ya. Abone olun yani arkadaşlar. Unutuyorsunuz abone olmayı. Abone olun da birazcık daha abonemiz olsun. Artsın yani. Seninle uğraşmayacağım. Bak adam adam ol. Robotu sana kilitledim zaten. Sen robotla güreş o sıra. Lan bak seni kesmek istemiyorum. İyi sen istedin. Lan sanki keseceğim beni. Arabada bak. Ama robot bana kilitlendi. Höst. Robota bak. Tamam ben robotu keserim. Bu robot bende arkadaşlar. Lan öleceğim. Robota bak. Adama bak. Robot. Evet şimdi canımız da olsun arkadaşlar. Profesyonel oynuyoruz. Ulti şey çıkarsa sıçtık yani. Leblebi gibi sıçtırırız. Yani kesin bırak. Aha çok azıcık yüklü Piper. Ne yapacaksın lan? Aha hoplarsın sen anca öyle. Aha kucağıma hopladın. Lan öleceksin. Allah'tan aksesuar yokmuş. Arkadaşlar kazandık. Evet videoyu birincilikle bitiriyoruz. Harika. Evet ben öbür hesaplaşmayı koymam galiba video çünkü 17 dakika olduğu için. Arkadaşlar bu arada işte bu kulübümüze de gelebilirsiniz ama artık yeni kulübümüz olan şeye gelin. Game Stars. Erşat bize göstersin. Kulübe girdim yanlışlıkla. Heh. Ben kendi kulübüm olduğu için oradan çıkacağım birazdan. Arkadaşlar bu kulübe gelin. Game Stars kulübüne. Bizim kulübümüz artık kanalın kulübü. Gelmeyi unutmayın. Bu arada videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bu arada lütfen bak like atın arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Her sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.